Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Bakanım, Çevre Şehircilik Bakanlığımızın çok kıymetli bürokratları, kıymetli milletvekilleri, Türkiye'nin geleceğinde en önemli birkaç konudan ve en önemli birkaç bakanlıktan birisi olan Çevre Şehircilik Bakanlığı bütçesi üzerinde konuşmak üzere söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çevre şehircilik konuları gelecekte ülkemizin refah seviyesini belirleyecek konuların başında gelmektedir. Çok önemli bir bakanlığımız olan Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın bütçesi üzerine konuşmama başlarken Sayın Bakanımıza Van'da gösterdiği fedakar çalışmalar için özellikle teşekkür etmek istiyorum. Yüz binlerce, hatta milyona yakın insanın barınma, yemek, su, giysi, ısınma ihtiyaçlarının karşılanması, hele hele kış şartlarında karşılanması hiçbir devletin kısa sürede başarabileceği bir iş değildir. Sayın Bakanımız günlerini, gecelerini orada geçirerek sorunları ağır olduğu için bu fedakarlıkları göze almıştır. Bu nedenle kendilerinin şahsında orada canını dişine takarak görev yapan tüm görevlilerimizi de burada takdirle anmak istiyorum. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın kurulması, şehircilik konusunun bir bakanlık olarak örgütlenmesi ve Bayındırlık Bakanlığı'nın çağdaş gelişmeler ışığında yeni bir bakanlık içerisinde modernizasyonu hükümetimizin bu dönemdeki en önemli icraatlarından bir tanesidir. Yarım milyon konut üretimi gibi bir başarıya imza atmış olan ve artık konut sahibi olmayı bir rüya olmaktan çıkarmış olan Sayın Bakanımızdan da elbette bu dönemde birçok şey beklediğimizi ifade etmek isterim. Kıymetli milletvekillerimiz, Türkiye'de şehircilik konusunun artan önemini her gün daha fazla görüyor ve hissediyoruz. Bildiğiniz gibi Türkiye'de şehirleşme oranı hızla artmaktadır. %70'lere yaklaşmıştır. Yani bugün 50 milyondan fazla insanımız kentlerimizde yaşamaktadır. Eskiden kırsal kesimde ihtiyaçlar daha az, yaşamak daha kolaydı. Geçim derdi de olmazdı. Ama kentleşmeyle birlikte durum değişmiştir. Kentleşme ekonomik ve sosyal kalkınmayı daha acil ve daha zor hale getirmiştir. 2050 yılında 100 milyon nüfusumuzun %80'ini, yani 80 milyon nüfusun şehirde yaşayacağı tahmin edilmektedir. Ülkemizde de işte bu hızlı kentleşmenin tarihi henüz yenidir. Nereden baksanız yarım asırlık bir tarihtir. Asıl hızlanma 1970'lerde başlamıştır. Maalesef bu şehirleşme yeterli bir planlama ve şehircilik kültürü olmadan gelişmiş, mimari kişiliği olmayan, sağlıksız, daha kötüsü can güvenliğini sağlamayan yapılarla dolu şehirler ortaya çıkmıştır. Şehircilik medeniyet göstergesi olduğu halde bizdeki şehirleşme ne İslam medeniyetinin, ne Osmanlı'nın, ne de Cumhuriyetimizin ilk dönemlerinde görülen Selçuklu mimarisinin izlerini taşımaktadır.
İslam tarihinde yol genişliklerine, su kaynaklarının çevresindeki yerleşime dair kurallar konulmuş, şehirler hükümet konağının, kapalı çarşıların ve merkez caminin çevresinde belirli bir düzende büyümüştür. Kapalı çarşılar bugün değeri anlaşılan ve kültür mirasımız olarak baktığımız esnaf kümelenmeleridir. Ama bizdeki şehirleşmede bu tarihten maalesef iz kalmamıştır. Şehirlerin tarihinde yenilenme dönemleri vardır. Diyebiliriz ki şehirlerin en azından bir bölümü 40-50 yılda yenilenmek zorundadır. Bu biraz da binaların ve altyapının fiziki ömrüne bağlıdır. Sanayileşmenin ilk dönemlerinde bütün dünyada şehirler hızlı bir şekilde kurulmuş ve sonra belirli dönemlerde daha kaliteli mekan talebinin artması, ulaşım ihtiyaçlarının artmasıyla yenilenme başlamıştır. Türkiye'de de artık şehirlerimizin özellikle ömrünü tamamlamış kısımlarının yenilenme sürecini başlattığını biliyoruz. Deprem riski bu yenilenmeyi ülkemizde çok acil bir mesele haline getirmiştir. Dolayısıyla bu dönemde bakanlığımızın yeni kuruluş yapısıyla güçlenmiş olması tarihi bir gelişmedir. Bakanlığımızın artık şehircilik politikalarında, hatta şehircilik kültüründe gerekli olan öncülüğü göstereceğine inanıyoruz. Sayın Bakanım, kıymetli milletvekilleri, son yıllarda AK Parti hükümetleri döneminde ülkemizin içme suyu, arıtma tesisleri, kanalizasyon sorunlarının az önce sizin de ifade ettiğiniz gibi çözüme kavuşturulması da önemli başarılara imza atılmıştır. Örnek olarak Türkiye turizminin merkezi seçim bölgem olan Antalya'da 2004 senesinde göreve başladığımızda %30 olan kanalizasyon şebekesi 2009'da görevi teslim ediyorken %90'ların üzerine çıkmıştır. Birçok şehrimiz doğalgazı, duble yolu, yağmur suyu drenaj altyapısını son birkaç senede görebilmiştir. Türkiye son döneme kadar hızlı şehirleşmeyi yeterli bir belediyecilik veya yerel yönetim yapısıyla maalesef karşılayabilmiş değildir. Yerel Yönetimler Kanunu değişikliği büyük engellemelere rağmen AK Parti hükümeti tarafından gerçekleştirilebilmiştir. Belediyeler ve özel idarelerle ilgili değişikliklere rağmen bugün hala yerel yönetim reformu çalışmalarımız devam etmektedir. Belediyecilik alanında son dönemde çok büyük bir sıçrama olduğu tartışma götürmez bir gerçektir. Ancak zihniyet, hizmet anlayışı, proje üretme anlamında birçok eksikliğin olduğunu da inkar edemeyiz. Bazı yerlerde hala kaldırım belediyeciliği anlayışından çıkılamadığına şahit oluyoruz.
Çok kıymetli milletvekilleri, şu anda en önemli meselenin kentsel dönüşüm ile şehirlerimizin modernizasyonu ve özellikle de eskimiş veya depremlere dayanıksız yapı stokunun yenilenmesi olduğu az önce Sayın Bakanımızın da ifadelerinden de gördüğümüz üzere anlaşılmıştır. Geçen hükümetimizin kentsel dönüşüm konusunda çıkardığı kanun bazı çevreler tarafından eleştirilmiş ve kentsel dönüşüme hemen haksız yere rant anlamı yüklenerek çok farklı bir noktaya taşınmıştır bu kanun. Oysa şimdi kentsel dönüşümün ne kadar acil olduğunu Van depreminden sonra çok daha iyi görüyoruz. Kentsel dönüşüm konusu artık yerel yönetimlerin seçim kaygısına, oy kaygısına bırakılamayacak kadar önemli hale gelmiş. Dolayısıyla Çevre Şehircilik Bakanlığımızın önünde çok büyük bir çalışma alanı bulunmaktadır. Birinci alanın koordinasyon ve doğrudan müdahale yetkisi olduğuna inanıyorum. Şehircilik doğal olarak çok yapılı, çok başlı bir yapıyı ortaya çıkartıyor. Çevre ve şehircilik alanında yeri gelir devreye Orman Bakanlığı girer, yeri gelir Ulaştırma Bakanlığı, Karayolları, Enerji Bakanlığı, Kültür Turizm Bakanlığı girer. Hazineye ait araziler, vakıflara, kamu kurumlarına ait arsa, binalar derken basit bir konu bile birçok bakanlığın aşılması gerektiren bir problem haline dönüşür. Belediye başkanlığım döneminde Antalya'da bir kültür merkezi projesini sadece kağıt üzerinde bir elektrik hattının değişmemesi yüzünden bu proje başlayamamış. Ancak tabii o dönemde bunları masa masa takip ederek o projeyi başlatmış ve tamamlama imkanına sahip olmuştur. Büyükşehir belediyeleri ile ilçe belediyeleri arasındaki koordinasyon sorunu, hatta bırakalım koordinasyonu, kişisel çekişmeler aynı parti içinde bile ciddi meselelere yol açabilmektedir. Bunun en canlı örneği bugünlerde Antalya Büyükşehir ve ilçe belediyeleri arasında yaşanmaktadır. Hatta Sayın Genel Başkan Kılıçdaroğlu bu problemi çözmek için Antalya'ya özel bir ziyaret yapmıştır 2 hafta önce. Bazen kişisel tavırlar ancak bu sorunu çözememiş, aksine o sorun daha da kilitlenmiştir. Bazen kişisel tavırlar yüzünden bütün şehir zarara uğramakta, olan şehre olmaktadır. Bu koordinasyon eksikliği ve çekişmeler ciddi sıkıntılara, verimsizliğe neden olmaktadır. Dolayısıyla bakanlıklar arasında gerekli koordinasyonu olsun, belediyeler arasında gerekli koordinasyonu olsun, bakanlığımızın sağlamasının yerinde olacağına inanıyorum. Bakanlığımızın yetki alanındaki en önemli konu da hepimizin malum olduğu üzere imar planlarıdır. Şehirlerimizdeki imar meselesi maalesef çok sıkıntılı bir haldedir. Belediyelerin imar planlarını çok uzun vadeli yapamadığı, yapılan planı koruyamadığı, konut bina kalitesini ve güvenliğini yeterince denetleyemediği artık ortadadır. Denetlenemeyen binalar yıkıldığında birinci sorumlusu yapan, yaptıran ve denetlemesi gerekenler olduğu halde sorumluluk da yük de her ne hikmetse hükümete yüklenmektedir.
Ülkemizde belediyelerin yetki alanlarında olan birçok konuda belediye değil de hükümet sorumluymuş gibi bir havada ortaya çıkarılmaktadır. Bazı yerlerde tesis olmaz, proje tamamlanmaz, belediye değil hükümet sorumlu tutulur. Bina yıkılır, sorumlusu yine hükümet olarak gösterilir. Gerçi hükümet artık gerçekten kendisinden çok şey beklenen bir hükümet olduğundan belki bu durum ortaya çıkmıştır. Ama yine de iyi bir şey olduğunda değil de bir sorun olduğunda hükümeti sorun olarak gösterenlere alışmaya başladık. Ekolojik şehir, akıllı şehir gibi yeni kavramların ortaya çıktığı günümüzde belediyecilik halen eski, az önce de ifade ettiğim gibi kaldırım belediyeciliği anlayışıyla yürüyemez. Şehirleşme vizyonu 3-5 yıllık vizyona sığmaz. Bu vizyon 40-50 seneyi içine alan bir vizyondur. Oysa birçok il, hemen tamamlıyorum Sayın Başkanım. Oysa birçok il ve ilçe belediyemizde halen yeterli uzmanlık proje kapasitesi olmadığı da açıktır. Dolayısıyla mutlaka bu eksiklikleri bakanlığımız telafi etmelidir. İmar konusunda bakanlığımızın vatandaşı da tatmin edecek biçimde kurallar koyması, bu kuralların uygulanmasının denetlenmesi önemli bir husustur ve imar planları başta olmak üzere birçok meselede çok daha güçlü, aktif ve etkili olmasının kaçınılmaz olduğunu herkesin kabul ettiğine inanıyorum. Konunun insan hayatını ilgilendiren yönü dışında bir de ekonomik yönü bulunmaktadır ki bu çok önemlidir. Göründüğü kadarıyla kentsel dönüşüm gelecek yıllarda Türkiye ekonomisini büyütecek temel faktörlerden birisi olacaktır. Yani hem insanımız daha güvenli ve daha insancıl şartlarda yaşayacaktır, hem Türkiye ekonomisi gelişecektir. Değerli milletvekilleri, bir diğer konu şehir ulaşımının da kentsel dönüşüm çerçevesinde ele alınması. Çünkü özellikle hızlı göç alan, hızlı gelişen şehirlerimizde şehir merkezleri artan ulaşım ihtiyacını karşılayacak durumda değildir. AK Parti iktidarları döneminde yani 2002'den bu yana otomobil sayısı 4 milyon 600 binden 8 milyona çıkmış bulunmaktadır. Neredeyse %100'e yakın bir artıştır. Ve tabii bu ulaşım sorununu da ciddi oranda arttırmıştır. Yine şehircilik ile ilgili bir sorun da enerji tüketimidir. Az önce Sayın Bakanımız da bu konuya dikkat çekti. Bir taraftan bireysel otomobil kullanımının ve trafikte bekleme sürelerinin artması, diğer taraftan da bina yalıtımlarının yetersizliği nedeniyle ciddi bir enerji israfı ile karşı karşıyayız. Enerjinin %75'ini ithal ettiğimizi hepimiz biliyoruz. Bu nedenle şehircilik konusunda toplu taşımacılığın gelişmesi, bina yalıtımlarının iyileştirilmesi durumunda ki enerji tasarrufu dahi Şehircilik Bakanlığı'nın nedenle önemli olduğunu açık bir şekilde ortaya koymaktadır.
Dolayısıyla Çevre Şehircilik Bakanlığımız Türkiye'de şehirciliğin iyileştirilmesine katkı yaptıkça zaten çevrenin bitiriyorum Sayın Başkan. Zaten çevrenin korunmasında da israfın önlenmesinde de büyük bir ilerleme sağlanmış olacak. Çevre konusunda da özellikle madencilik, taş ocakçılığı ruhsatlarının verilmesinde ve doğal peyzajın korunması konusunda da daha dikkatli olmamız gerektiğini hepimiz gayet iyi biliyoruz. Sonuç olarak bakanlığımızın Türkiye'nin geleceğine imza atacak bir kurum olarak gördüğümü, kuruluş kanunun ilk kez şehircilik alanında gerekli düzenlemeleri kapsadığını ve bu nedenle çok ümitli olduğumu belirtiyor. 2012 bütçesinin ülkemize, milletimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Türel. Sayın Sakine Öz, süreniz 5 dakika, buyurun lütfen.
Sayın Başkan, Sayın Bakan, değerli milletvekilleri ve